Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün C# programlama dilinde çok kullanılan iki döngü yapısını öğreneceğiz. For ve while döngüleri. Döngüler bir işi tekrar tekrar yapmak için kullanılır ve kod yazmayı oldukça kolaylaştırır. For döngüsü belirli sayıda tekrarlamak istediğimiz işlemler için kullanılır. Hemen basit bir örnekle ne demek istediğimi anlatayım sizlere. For'u bir sayaç olarak düşünebiliriz aslında. Bu şekilde hemen tab'a bastığımızda aslında ihtiyacımız olan bir kısmını karşımıza çıkarıyor. Int i eşittir 0 dediğimiz zaman for döngüsünün başlangıcını aslında belirtmiş oluyoruz. Yani burada for döngüsünü int i eşittir 0 diyerek sıfırdan sayacı başlatmış oluyoruz. Tabi illaki sayacı sıfırdan başlatmak zorunda değiliz. Bu istediğimiz bir sayı olabilir. Eksilerde bir sayı da olabilir. Biz şu an sıfırdan başlatacağız sayacımızı. Devamında i diyorum ve küçüktür işareti kullanıyorum. Küçüktür 5 diyorum. Bu da sayacımızın hangi sayıda biteceğini belirttiğimiz işlem oluyor arkadaşlar. Tabi sayacımız sıfırdan başlayıp 5'e kadar devam etmeyecek. Yani şu şekilde olacak. 5'i almayacak. 0, 1, 2, 3, 4 olarak devam edecek. Eğer biz 5'i de almak istersek şuraya bir eşittir işareti koyarak 5'i de alabiliriz arkadaşlar. Ama biz şu an sadece 5'e kadar olan sayıyı göstermek istiyoruz. Noktalı virgülümü koyuyorum ve bitirmiyorum. Devam ediyorum. Sayacımın birer birer mi, ikişer ikişer mi nasıl devam etmesini belirtmek için de i artı artı diyorum. İ artı artı dememin sebebi sayacımın birer birer, yani atlamadan düz bir şekilde birer birer devam etmesini sağlamak için iki tane artı koyuyorum. Kodumu tamamlamak için şu şekilde bitiriyorum. Parantezimi süslü parantezimde kapatıyorum. Parantezlerimi aşağı alıyorum. Kafa karışıklığı olmaması adına. Burada artık yapmamız gereken şey i'yi yazdırmak. İ'yi yazdırdıktan sonra başlat tuşuna tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi sıfırdan başlayarak 1, 2, 3, 4 şeklinde çıkardı. Peki bir de az önce bahsettiğim 5'i de yazdırma işlemini gerçekleştirelim. Buraya bir eşittir işareti koyuyorum. Başlat diyorum. Gördüğünüz üzere 4'ten sonra 5'i de ekleyerek sayacımızı tamamladı. Peki şimdi açmış olduğum süslü parantezin dışına çıkıyorum ve size while döngüsünden bahsedeceğim. While döngüsünde for'dan farklı olarak int'i while'ın dışında belirliyorum. Buraya tekrar bir sayı belirleyeceğim. Int sayaç diyeceğim. Eşittir diyorum.
Eşittir. Tekrar sıfırdan başlamasını istiyorum. Ya da eksi birden başlasın. Şimdi buraya while'ı kullanabiliriz. While parantez içerisinde sayaç diyorum. İçindeki değeri değiştireceğim. Küçüktür işareti koyuyorum. Ve buraya da 8 diyorum. Tekrar süslü parantezimi kapatıyorum. Süslü parantezlerimi aşağıya alıyorum. Buraya da artık console.writeLine'ı yazıyorum. İçine de sayaç diyorum. Fark ettiyseniz ne kadar artacağını burada belirtmedik. Biz while'da ne kadar artacağını console.writeLine yazısından sonra belirliyoruz. Tekrar teker teker bir bir ilerlemesini belirtiyorum. Başlat tuşuna basıyorum. Evet, şu 4'e kadar for döngüsü, 4'ten sonra eksi 1'den başlayarak 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7'ye kadar, çünkü buraya bir eşittir işareti koymadık, sayacımızı tamamlamış olduk. Şimdi bir de for döngüsünde ikişer ikişer nasıl ilerleyebiliriz onu göstermek istiyorum size. Şu kodlarımın kafa karışıklığı olmaması adına yorum satırını alıyorum ve süslü parantezin dışına çıkarak, kendim eklemiş olduğum süslü parantezin dışına çıkarak tekrar bir for döngüsü belirliyorum. For int i eşittir 0 diyorum ve devamında i küçüktür ve eşittir diyerek, yani eşittir dememin sebebi az önce de söylediğim üzere onu da sayacımıza alması için eşittir kullanıyorum. İ küçük eşittir 10 diyorum. Noktalı virgül. Şimdi ise ne kadar nasıl ilerlediğini gösteriyorum. Tek tek ilerlemesi için iki tane artı kullanıyorduk. 2 2 ilerlemesi için de i artı eşittir 2 diyorum. Bu ne demek oluyor? Şu şekilde parantezimi de kapatayım. Arkadaşlar, i art eşittir 2 demek. Aslında şu eşittir'i saymazsak, görmezden gelirsek oldukça açıklayıcı oluyor. Bizim i'mizin üstüne 2 ekleyerek sayacımızı tamamlamış oluyor. Sayıcımızı devam ettirmiş oluyor aslında. Birazdan da göreceğiz zaten. Buraya bir süslü parantez açıyorum.
Süslü parantezlerimi aşağıya alıyorum. Buraya da i yazdırıyorum. Console.writeLine i. Kontrol ediyorum. Evet. Sıfırdan başladı. İkişer ikişer 10'a tamamladı. 2, 4, 6, 8 ve 10 olarak sayacımızı tamamlamış oldu. Evet, şimdi de bir while'da tekrar bir örnek yapalım. Kafa karışıklığı olmaması açısından while'ı ne gibi durumlarda kullanabiliriz? Bundan bahsetmiş olalım. Tekrar burayı bir yorum satırına alıyorum. Bu arada videolarda bahsetmeyi unutuyorum. Ben genelde her videomun altına yazmış olduğum kodları ve bazı not kağıtlarını Drive olarak link bırakıyorum. Onlara da göz gezdirmeyi unutmayın lütfen. Tekrar while'da bahsetmiş olduğum gibi bir integer belirliyorum. Int sayı diyorum. Eşittir -1'den başlasın diyorum. Tekrar while'ımı belirliyorum. While sayı diyorum. Burada biraz istediğim gibi vermiyor. O yüzden kendim yazacağım. While sayı eşit değildir işareti kullanıyorum. Bu işaretlerden bir önceki videolarımdan bahsetmiştim. Ve o videoları da eğer izlemediyseniz göz gezdirmenizi öneririm. İşaretlerin ne anlama geldiğini bir videomda bahsetmiştim. Onlara da bakabilirsiniz. Eşit değildir 0 diyorum. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? Benim sayacım sıfıra eşit değilken, yani kullanıcının girmiş olduğu sayı sıfır değilken, sıfır yazılmamışken devam etsin demek oluyor. Biraz sonra zaten kullanıcıdan da veri alacağım. Süslü parantezimi tekrar kapatıyorum. Parantezlerimi aşağılıyorum. Buraya da console.writeLine diyorum. Buraya çift tırnak içerisinde bir sayı giriniz yazıyorum. Ve parantez işareti içerisinde programdan çıkmak için sıfırı tuşlayın diyorum. Kullanıcıyı programdan nasıl çıkacağı hakkında bilgilendirip parantezimi kapatıyorum. Bir aşağıya geliyorum. Sayı, artık kullanıcıdan veri alma kısmına geçiyorum. Sayı eşittir int nokta parse console readline diyorum. Burada artık kullanıcıdan veriyi alıyorum. Yani bir sayı alıyorum.
Peki kullanıcı programdan çıktığını nasıl anlayacak? Bunu anlatmak için de artık yazmış olduğum while döngüsünün dışına, yani çıkılan program dışına tekrar bir console write line oluşturuyorum. Console write line'ın içine de çift tırnak içerisinde programdan çıkıldı uyarısı veriyorum. Parantezimi kapatıyorum. Noktalı virgülü koyuyorum. Şimdi başlatıyorum programımı. Bir sayı giriniz. Programdan çıkmak için 0'ı tuşlayın. Ben 0 tuşlamayacağım. 1'i tuşlayacağım. Tekrar aynı şeyi yaptı. 2'yi tuşlayacağım. Aynı şeyi yaptı. 3'ü tuşlayacağım. 0'ı tuşlayana kadar programdan çıkış yapmayacak ve sonsuza kadar bu devam edecek bu şekilde. Şimdi 0'ı tuşluyorum. Programdan çıkıldı dedi ve işlem sona erdi. Evet arkadaşlar, bugün for ve while ile anlatmış olduk. For ve while ile ufak örnekler yapmış olduk. Umarım anlaşılır olmuşumdur. Umarım karmaşıklıklar yaşanmamıştır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın lütfen.